Hoş geldiniz. Bugün P K X D'de sizlerle birlikte önce bir takas yapalım. Evet. Ara fluff bende de var ama daha büyük. Bence binek. Ah. Fluff'a şunu vereceğiz arkadaşlar. <gasps> Fluff. Lütfen. Hadi. Ya. Ay. Şuraya geçtim. Neyse deneyelim şansımızı. Bunları bana gösterebilir misin? Canlı yayın yapıyorum. Hadi hadi hadi. Durun. Ay. Kış köpeğimi istiyor. Tamam. Bakın. Efsanevi. Efsanevi. Destansı nadir. Ancak öyle olur. Bakın. Sen bunu nadir mi sanıyorsun? Onda da kış köpeği varmış. Yine de istiyorum. Tamam. Yanlı yayın yapıyorum. Aa, Karibu. Karibu ya. Rengini verir mi? Lütfen dedim ha. Karibu alacak mıyız? Ya. Şimdi olmaz. Ne versen olur diyor. Yapacak bir şey yok mu diyeceğiz. Hangi sadık dostu istiyorsun?
Hadi. Çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Hayır. Hı. Ah tamam. Hadi. Canlı yayın yapıyorum. Ya herkes ikide bir kış köpeği istiyor. Keçi mi? Tamam. Ama ee, olmuyor. İkide bir olmuyor ya. Neyse dans edelim. Arkadaşlar P K X D profilimi takip ederseniz çok mutlu olurum bu arada. Bakın. Tam şurada birileri var. Ay. Pardon, tam şurada görüyor musunuz? Şimdi sizi oraya götüreceğim. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ben size göstermek istedim gene. Evet. Bir canlı yayın yapıyorum dedik diye. Dans edeyim ya. Hayır. Bunu yapma. Arkadaşlar sadece kanalımı takip edenlerle arkadaş olacağım. Bilginiz olsun. Neyse. Hayır. İstemiyorum. Arkadaşlar bu arada bir sonraki video P K X'de ev turu olacak. Arkadaşlar <laughs> kedi geliyor. Artık buraya geldik evime. Hoş geldiniz.
Hayır ulan. Ya. Arkadaşlar evden çıkartacağım. Tamam. Arkadaşlar sanırım videoyu sonlandırmak gerek. Artık takip edememek istiyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar şöyle yapayım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bakın burada da gösteriyorum. Like atmayı unutmayın. Mutlaka. Ve bir sonraki minnoş videomuzda görüşene dek. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.